Merhabalar efendim. İnşallah iyisinizdir, inşallah afiyettesinizdir. Rabbim beden sağlığınızı, psikolojik sağlığınızı ve manevi gücünüzü artırsın. Akıl sağlığımızı yerinde eylesin. İnsanın vücudu, duyguları ve aklı düzgün çalıştığı zaman daha dengeli, daha yeterli, daha tutarlı bir görüntü sergiler. Hayatı daha güzel yaşar. Rabbim her birimize hem bunları nasip etsin, hem bunların bize nasip olması için elimizden geleni yapmamızı nasip etsin inşallah. Efendim, <clears throat> insanın hakkında bir kendi görüşü ve kanaati vardır. Kendisinin ne olduğunu insan en iyi kendisi bilir. Dışarıdakiler ne derse desin, insan kendisi hakkında ne biliyorsa, neye inanıyorsa ona göre hisseder. Yani birilerinin sözleri nasılsa ona göre değil, kendisi kendisine ne kadar inanıyorsa ona göre düşünür. O yüzden de insanın kendisi hakkındaki kanaatleri çok önemli ve çok etkili. Bu doğruysa eğer o insan çok güzel, çok e, güçlü ve e, kendisine inanarak, güvenerek iyi adımlar atar. Daha ileriye gider. Daha e, geniş düşünür. Daha yüksek perspektiften bakar hayata, olaylara, insana. Yok eğer kendisi hakkındaki e, imaj iyi değilse, kendisini iyi ve doğru görmüyorsa, bu onu ciddi anlamda zayıflatır. Kendilik imajımız bizim daha çok annelerimizin, babalarımızın sürekli bize ne söylediğiyle oluşur. Ama daha sonra eğer anne babamız iyi ve olumlu şeyler söylememişse, bizim kendilik algımızı bozmuşsa, benlik değerimizi düşürmüşse, biz de eğer eğitimle ya da birilerinin sözleriyle ya da okuyarak, kendimizi geliştirerek, kendimizin ne kadar değerli, anlamlı ve önemli olduğunu, bütün insanlar gibi her insanın bu hayattaki varlığının ne kadar anlamlı olduğunu, kendimizin de anlamlı olduğumuzu öğrendiğimizde o zaman bakış açımız değişebilir. O yüzden de insanı en çok etkileyen şey kendisine ne kadar değer verdiği, kendisini nasıl gördüğü, kendisine nasıl inandığı. İkinci olarak insanın hakkında çevredekilerin bir imajı vardır. Çevredekiler şöylesin der, böylesin der. Bunu da dışarıda yapıp, yapıp ettiklerimize, dışarıda nasıl göründüğümüze, ilişkilerimizin sonuçlarına bakarak insanlar karar verirler, böyle düşünürler, böyle de hissettirirler, konuşurlar ya da böyle davranırlar.
Üçüncü olarak da iki tarafın da bilmediğini, iki tarafın da fark etmediğini fark eden Hazreti Allah var. Allah'ın kanaati en doğru, en iyi kanaattir. Allah da son anına kadar kullarından vazgeçmiyor. Son anına kadar kullarına fırsat tanıyor. Son nefese kadar tevbe etme fırsatı veriyor. İnanıyor, güveniyor, destekliyor ve her zaman yardımcı. Kullarına her zaman yardımcı. Her güçlükle beraber bir kolaylık sunuyor Rabbim ve beni yaradan Rabbim mutlaka bana bir çıkış yolu verecektir. Mutlaka bana bir yol gösterecektir ayeti kerimesiyle de bizim kendisine olan inancımızı, olayların sıkıntılarından kurtulma müjdemizi bize lütfediyor. Rabbimize nihayetsiz şükürler olsun. Efendim, bizim kendimiz hakkındaki kanaatlerimiz giderek yapıp ettiklerimizle, düşüncelerimizle, insanlar hakkında nasıl bir zihinsel algı içindeyiz? İyi davranma, olumlu davranma, onun da iyiliğini isteme şeklinde bir yaklaşım biçimimiz mi var? Yoksa kimseye, baban dahi olsa kimseye güvenmeyeceksin, insanlardan her an her şey gelebilir diye böyle septik bir düşünceyle mi yaklaşacağız? Ya da sen iyiysen herkes iyi, sen kötüysen, sen düşkünsen herkes kötü mü diye bakacağız. İnsanlara nasıl bakıyoruz? Şimdi bir insanın kendisinin doğru davranma çabası olursa, Ya Rabbi ben doğru düşünmeyi, doğru anlamayı, doğru konuşmayı ve doğru yaşamayı talep ediyorum senden. Beni anlayışlı ve anlaşılır kıl. Ben birilerinin bana ne yaptığıyla ilgilenmiyorum. Senin benden ne yapmamı istediğinle ilgileniyorum. Benim üzerimde bulunup da senin razı olmadığın ne varsa bunlardan kurtulmak istiyorum. Bana bunu nasip et. Benim üzerimde bulunmayıp da bulunduğu zaman senin razı olacağın ne varsa ben bunları da elde etmek istiyorum. Bana bunları nasip et diye yana yakıla dua ettiğimizde inanın kendimizin doğru davranma aşkı, bunu arayışımız bununla ilgili bilgiyi bize fark ettirir, bununla ilgili bir davranışı bize fark ettirir, bununla ilgili bir ne bileyim iş yapılacaksa ya da yapılmış bir işin sonuçlarını görüyorsak mutlaka biz arayışımızla ilgili Allah seçici algımızı öyle yaratmış materyalleri toplarız. Biz o materyalleri toplayarak bir e, tabiri caizse portföy oluştururuz. Bir arka planda heybe oluştururuz. Topladıklarımız orada birikir. Şimdi insanın kendi hakkındaki kanaatinin iyi olması, Benim inancıma göre insana ne kadar doğru yaklaştığı, ne kadar objektif yaklaştığı, kendisinin hakkını şahıs olarak kendisinin hakkını ne kadar verdiğiyle alakalı. Niyetimiz bize rengini verir. Niyetimiz, her, niyeti herkese rengini verir. Yatağa yattığımızda, başımızı yastığa koyduğumuzda, keşke şuna haksızlık yapmasaydım. Keşke şu aslında haklıydı. Öteki haksızdı. Haksızın yanında durmasaydım. Keşke şunu yapmasaydım. Keşke bunu yapmasaydım dediğimiz şeyleri yaşamışsak, bu bizim kendimizle ilgili kanaatimizi erozyona uğratır, tahribata uğratır, içten içe bizi kemiren, içten içe kan kaybettiren, içten içe bizim pişmanlıklarımızı büyüten bir sürece bizi taşır. O zaman kendimize yapabileceğimiz en büyük iyilik, birileri anlamasa da, birileri karşılık vermese de, hiç kıymet bilmese de, ben elimi vicdanıma koyduğumda, yatağa yattığımda, kendi başıma kaldığımda şunu diyebiliyorsam, benim bu yaptığım hareket Allah'ın hakkına, hukukuna göre doğruydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim yerimde olsaydı ne yapardı diye sorduğumda benim ona verecek cevabımdı. O zaman ben ödülümü aldım. Ben doğru davranışın benden yansımasıyla defterime doğru davrandığımı yazdırdım. Kulun bilmemesi bunu değiştirmez. Bilmesi buna ilave etmez. Kulun bunu bilmesi kendi nasibindendir. Kendi zihnine, kendisine dair olumlu bir algı oluşturacak, kendi zihninin doğru davrandığına dair onu güçlendirecek bir nimetten yoksun kalması demektir. Benim olumlu yaptığım bir şeyi takdir ederse, kişi kendisi objektif davrananlardan, hakkaniyetli davrananlardan, doğruyu görebilecek bir akıl olgunluğuna ulaşanlardan olmuş olur. Bu kendisine iyiliktir. Benim iyiliğim ise bana onun teşekkür etmesi değil, bu iyiliğin benden çıkmasıdır. Bu iyiliğin bana nasip olmasıdır. Allah'ın kullarına vereceği bir nimeti, bir ikramı benim üzerimden vermesidir. Bu benim için bir ödüldür. O zaman Benim kendime yapabileceğim en büyük iyiliklerden, en büyük yardımlardan birisi doğru davrandığımı Allah'ın kayıtlarına geçirtebilmek. Bunun için de benim ne, ne yaparsam lehime, ne yaparsam aleyhime olur. Hangisi bana Allah katında aferin aldırır tabiri caizse, hangisi bu yanlış olmuş dedirtir, bunun ayrımına varabilmek. Bir insan doğru davranmayı istiyor. Bütün anneler çocuklarına doğru davranmayı ister. Hiç kuşkusuz. Fakat o kadar çok yanlışlarımız var ki. Peki niye yanlış yapıyoruz? Yanlış diyerek yapmıyoruz aslında biz onu. Doğru zannederek yapıyoruz. Niye? Zihnimizde onun alternatifi başka bir bilgi yok. O zaman benim kendimle ilgili inancımın sağlamlaşması, kendimle ilgili algımın güçlenmesi, beni dimdik, dosdoğru durduran ve gittiğim hiçbir yerde kiminle karşılaşırsam karşılaşayım ve bana ne yapılırsa yapılsın, benim duruşumu bozmayan bir ahlaka sahip olmam, kendi içimde bunu hem onaylamam hem de Allah'ın hakkına, hukukuna göre değerlendirme yaptığımda Allah'ım sana şükürler olsun, doğru olduğunu düşündüğüm bir şey yaptırdın bana, bana bunu nasip ettin diye Allah'a şükretmem. O yüzden bunun en güçlü vesilesi bilgilenmektir. Her davranışın arkasında bilinçli bir eylem varsa, daha doğrusu bilinçli bir çaba varsa o sürdürülebilir bir davranış haline gelir. Tesadüfen olursa başarı da, olumluluk da, güzellik de tesadüfen olur. Çünkü hiçbir güzellik tesadüfen rastgele atılmış adımlarla, yapılmış işlerle oluşmaz. İnsan tesadüfen yaratılmadığı gibi, gönlü de tesadüfen onarılmıyor. O zaman cümleyi şöyle toparlayalım. Biz doğru durdukça dosdoğru hayatı sürdürme avantajını elde etmiş oluruz. Doğru duruş, doğru düşünce ve doğru eylemlerden sonra oluşur. Kendi başıma kaldığımda, Ya Rabbi sana şükürler olsun ben bu davranışı yapabildim. Ya Rabbi sana şükürler olsun ben hiç bunu bu şekilde yapabileceğimi düşünmemiştim. Öyle öfkeliydim ki ama sen öfkemi yenmemi nasip ettin diyerek Allah'a şükrettiğimiz davranışlarımızı yaparak hem kendimiz hakkındaki kanaatimizi olumlu ve sağlam hale getirmiş oluruz. Hem karşımızdaki insanlar, onlar ne yaparsa yapsın, benim doğru davranışı sürdürmemin insana ne kadar iyi geldiğini kendi şahıslarında öğrendikçe bir model olmuş olurum.
Allah'ın da hoşuna giden şey bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi söylediklerini yaşıyordu. Kendisi söylemeden önce doğruluğuyla nam salmıştı. Öyle tanınmıştı. O yüzden de bizim iyi olarak tanınmamız, iyiliği sürdürmemiz ve bunu bir ahlak olarak yapmamızla alakalı. Ne kadar bunu yaparsak başkalarının gönlünde iz bırakmak, başkalarının zihnine doğru mesaj vermek, başkalarının da bu iyiliği tercih etmesine katkıda bulunmak anlamında Rabbimizin razı olacağı pek çok şeye vesile olacaktır. O zaman başkalarının imajından önce kendi imajımızın güçlenmesi, bunun bir ahlak olarak bizde yansıması, ondan sonra da bunun insanların zihninde o şöyledir, o böyledir denmesi Allah'ın rahmetinin, Allah'ın bereketinin vesilesidir. İnanıyoruz ki Rabbimiz biz yürüyerek gelirsek o koşarak gelir, biz koşarak gidersek o uçarak gelir. Bizim birimize bin, yedi yüz bin, milyon, milyar mükafat verir. O zaman hayrın ne kadar bereketli, ne kadar güzel, kendimizi onaran davranışların bu dünya hayatı için ne kadar on, anlamlı olduğunu öğrendikçe ona sarılırız, ona tutunuruz. İnşallah inanıyorum ki Rabbim de bizi giderek daha hayırlı olacak bir yolda sabit kılar. Yaptıklarınız, yapacaklarınız hayır olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.